Arkadaşlar yeni bir vlogdan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. <laughs> Aynı gündeyiz. Şey, ama başka bir vlogdayız. Umarım iyisinizdir. Ne yapıyorum? Köfte yoğuruyorum. Hiç göstermemiştim size ben köfte yoğurmayı. Hazır köfteleri çıkarıyordum oradan önceden yoğrulmuş. Bakın şimdi bir kilo kıyma var, bir büyük larç yumurta var. Ee, sarımsağım küçüktü, dört beş diş rendeledim. Ondan sonra az bir ekmek kırıntısı koydum. Şimdi tuzunu koyacağım. Soğanını almamışım balkonumdan. Şöyle iki tatlı kaşığı tuz yeterli.
Dinlensen de kendine gelsen. Of ya bastı.
Kimyon.
Ne kazası?
Kimyon yakışıyor buna. iki çay kaşığı.
Ama Bayram Bey.
iki çay kaşığı karabiber.
Bayram Bey.
Yeter.
Pusula mı o ne?
Neyse soğanımı alayım da. Bir adet büyük soğan arkadaşlar. Arkadaşlarım,
İyi geceler.
ben soğanın suyunu ee, süzmüyorum arkadaşlar. Soğanın suyu lezzet katıyor. İçine yapıyorum ben. Ama tabii çok soğan olursa tabii ki alırım o zaman ama şimdi çok olmaz bu bir tane.
Ama ben sizi çok beğeniyorum.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Neden?
Sadece yoğuracağım arkadaşlar. Dolaba koyuyorum ya ben yoğurup. Şekil vermeyeceğim ama dinlendireceğim biraz.
Buradan aklınızı içeri koyduk mu tamam. Ben
Evet. Bakın burada da pul biberim var. İki kaşık kadar yağ koydum arkadaşlar. Daha çok etkisi olsun diye biraz sıvı yağ koydum. Şöyle. Böyle daha güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Siz de böyle yapın. Ya da usulünce kendiniz yapın. Bilemiyorum. Beğeniyorsanız yaparsınız. Ben bu şekilde yapıyorum.
Aa,
Maydanozum var.
Kahvaltınız efendim.
Hazırladım önceden, yıkadım.
Babanız her şeyin
Doğradım.
Bizim peder de amma acıkmış canım.
Azıcık da soda koyacağım.
Neyse Allah kabul etsin. Maşallah erkekler kurulunda.
Az. Yeterli. Bismillahirrahmanirrahim.
Çüş dedim. Memlekete kıtlık mı getireceksiniz?
Bu da buna dar geldi.
Neyse diyelim.
Dur bakayım. Arkadaşlar dar geldi.
Bunları da mı yiyecek? Bey babanız burada afiyet olsun. Benim soru.
Şunu da rahatçık rahatçık yoğurayım.
Günaydın efendim. Hayırlı sabahlar. Günaydın muhasebeci efendi. İplik fabrikasının hakkını
Başka köfte tariflerim de var tabii ki benim ama genelde ben böyle yapıyorum.
parayı aldığımda Tahir Bey'in imzalamanız gerekiyor. Buyurun demek. Bir bakayım. Oo, çok karışık. Ben hiçbir evrağı okumadan imzalamam. Tamam mı? Ama babanız her sabah imzalar efendim. Babanın paraları ben imzalamıyorum.
Az ekmek koyuyorum arkadaşlar. Ekmek içine ya da galeta ununu.
Sen parayı ver de imla çuvala mı girecek?
Çok koyarsanız lezzetini al- alır.
Benim canım bugün İstanbul'u gezmek istiyor. Havası suyu nasıl bir bakayım. Hmm. İyi bilirsiniz efendim. Babam paraları nerede saklardı Osman Efendi? Yatak odasında.
Böyle de şişko görünüyorum ya arkadaşlar.
Muhasebeci Bey.
Şişko falan değilim.
Öyle mi?
Belimde şey var.
Peki bakalım.
Ee, yün e, korse gibi ama korse değil.
Hele düş önüme. Şu kasa odalarını kararım. Allah'a ısmarladık.
Şey, korumalık böyle. Bol bir şey var.
Yok, sen zahmet etme. Paraları ben taşırım.
Kilo değil yani.
Hadi bakalım. Buyurunuz efendim.
Bunu böyle dinlendireceğim bir gece. Sonra şekil vereceğim. Dolabıma atacağım.
Babam da amma vardiyadan
Ya da kızartacağım. Kızartmak istersem kızartacağım.
Ver bakayım bu odanın anahtarını. Bundan sonra bende duracak. Ama efendim?
Ama bugün kız, yarın kızartmam zannedersem.
Aması maması yok. Hadi gidelim.
Çünkü kuru fasulye ısladım. Onu yaparım.
Bu deste bana bugünlük yeter.
Bütün gitmişti arkadaşlar. Onları ayırıyorum.
Nereden bir isteğiniz var efendim? Yo, şöyle bir İstanbul'u gezeyim dedim de. Aman dikkatli olun canım. Merak etme sen.
Ne ara gitti bunlar ya?
Soğanlardan gitmiş. Kalın kalın. Yanlardan. Rendeden. Görmemişim.
Ee, peki siz kimsiniz? Gölge misiniz? Öyle de diyebilirsiniz. Muhafızız. Ben muhafız filan tutmadım.
Avukat Hürrem Bey kiraladı bizi Bayram Bey. Sizi korumakla görevli.
Şimdi ben nereye gitsem siz de mi geleceksiniz? Evet efendim.
Evet efendim.
Peki ya helaya gitsem? Geliriz efendim.
Geliriz efendim.
Allah Allah. <laughs> Bu işte bir bokluk var ama şimdi anlarım.
Bir daha yoğurur, yoğururum yarın.
Osman Efendi'den beklerim.
Sonra şekil veririm.
Ben şimdi helaya gidiyorum.
Gerçi yeter bu kadar yoğurmak ama.
Sizi de beklerim. Eh geldim. Önce siz buyurun. Yok. Önce siz buyurun. O zaman siz buyurun.
Rica ederim efendim. Siz buyurun.
Güzel koktu.
Peki ne yapalım? Buyuralım.
Güzel koktu arkadaşlar.
Eyvah, ne oldu?
Evet.
Ya içeride bir silah varsa? Bir kontrol edelim. Kontrol edelim efendim. Bak.
Kaç dakika olmuş? Daha yedi dakika olmuş. Böylecik yoğurdum. Şimdi streçleyip dolaba koyacağım. Yarın birlikte şey yaparız.
Ben Osman Efendi oturup
Hmm, ya yuvarlak yaparım ya da yassı, biliyorsunuz zaten siz de. Ama olsun. Bu da böyle olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar ben fasulyeyi beklerken gece yoğurmuştuk ya köftemi. Şöyle buna doldurdum. Böyle yaptım. Yuvarlak yapmadım, yassı yaptım. Biliyorsunuz nasıl yapacağınızı. O yüzden gö- e, dedim hadi e, zaman almasın. Yapıverdim yani, duramadım. Durunamadım yani. Bunu buzluğa atacağım. Bunu oğluma kızartacağım. O çünkü şey, diyet yapmaya başlıyor şu anda. Başlayacak yani. <laughs> O nedenden ötürü. Ee, böyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın.